Daha önce karanlıkta başınıza bir şey gelmemesine rağmen karanlıktan korkuyor musunuz? Ya da hiç uçağa binmediğiniz halde sebepsiz bir şekilde korkuyor musunuz? Büyüklerinizden size fobileriniz miras kalmış demektir. Aile büyüklerinize bu durumla alakalı daha önce korkutucu bir şey yaşayıp yaşamadıklarını sorabilirsiniz. Çünkü araştırmalar 400'ü aşkın fobinin ata yadigarı olduğunu gösteriyor. Araştırmacılar konunun gerçekliğini görmek için fareler üzerinde deney yaptı. Önce gül koklattılar, ardından hemen şok dalgası verdiler. Daha sonra gül kokusu alan farelerin kaçıştığı görüldü. Şaşırtan durumsa farelerin yavruları olunca ortaya çıktı. Gül kokusu alan yavrular da kaçışmaya başladı. Böylece ata miras fobiler ispatlandı. Fobiler bizi korkutsa da bazen dünyayı değiştirecek icatları bulmamıza da yardımcı oluyor. Karanlıktan korkmak karşılığında ampulün icadını getirdi. Tüm dünyanın bildiği isim Thomas Edison aslında bir karanlık fobisi sahibiydi. Belki de onun ata mirası sayesinde bugün evlerimiz geceleri de aydınlık. Fobiler hoş bir his olmasa da onlara karşı çözümler daha da şaşırtıcı olabiliyor. Kim bilir, belki sizin de bir fobinize karşı bulduğunuz çözüm dünyayı değiştirebilir.